Ben hiç umutsuz değilim. Allah'a şükür Hüseyin Başkan 40 yaşın altı diyor ama ben kendimi Hüseyin Başkan gibi genç ve dinamik hissediyorum. Çünkü Hüseyin Başkan gibi genç, dinamik bir başkanımız var. Her söylediği olay oluyor. Her söylediği herkesin beynine bir format atıyor. Yani bu yol, bu şey Hüseyin Başkan'ı takip etmekten hiç kimse geri kalmasın. Çünkü Hüseyin Başkan'ı takip eden hiçbir şeyden habersiz kalmıyor. Her gün yeni bir şey, her gün yeni bir buluş, her gün yeni bir fikir yani. Mükemmel bir insan. Dünyada tek.
Teşekkür ediyorum. Çok güzeldi, çok coşkuluydu programımız. Milli ekonomi modeli ile bu ülkeyi kurtaracağına inanıyoruz. Sağ olun.
Hayırlı günler. İnşallah başkanımız hayırlısıyla başımıza gelir inşallah. Başımıza baş olur. Ben Nene Hatun'un torunu olarak bu vatanın bu gidişatından çok rahatsızım. Bunu diyor. İnşallah hayırlı olur.
Anıtkabir ziyaretimiz oldu. İlk defa gitmiştim. Yani bayağı bir duygulandım. Yani nasıl anlatayım? Bir de gururlandım. İçerisi dolu, dışarıda insanlar kaldı. Sayın Başkanımız da dışarıdaki insanlar beklemesin diye konuşmasını biraz kısa kesmeye çalıştı. Sağ olsun, çok dinamik bir insan.
Valla çok güzel bir duygu. Yani her zaman yanındayız, destekçisiyiz. Başarılarında devam diliyoruz. İnşallah iyi bir yerlere gelir diyoruz.
Biz İzmir'den geldik. Çok güzel bir kongre oldu. Başkanın gençlere mesajı çok açık ve netti. Aslında gençliğimizin önemini anlattı ve de çok önemli bir şey söyledi. Yarın aramızda olamayacak insanların geleceğimizi kurmasına, inşa etmesine izin vermeyelim dedi. Bu gençler için çok güzel bir mesaj. İnşallah verilen örnekleri de siz de gördünüz. Genç insanların tarihte neler başardıklarını. Başkan da dünyanın en genç genel başkanı unvanıyla gerçekten geleceğe damga vuracak birisi olduğunu gösterdi. Ben hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Ankara'da müthiş bir kongre oldu. Bu sesi tüm Türkiye duyacak ve başkan gerçekten bu sesi duyurmanın mutluluğunu bizimle birlikte tüm Türk milletine yaşatacak diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben bugün burada sadece Bağımsız Türkiye Partisi Kongresi değil, adeta Türkiye'nin kongresini gördüm. Hem halkın ciddi bir katılımı, özellikle gençlerin katılımı, diğer partilerden gelen katılımlar, bunlar düşünüldüğü zaman artık Bağımsız Türkiye Partisi'nin gümbür gümbür geldiğini görüyoruz. Ve inşallah zaten Hüseyin Baş Başkanımız da açıkladı. Bizim dedi baraj sorunumuz yok. Bu kongrede de bunu görmüş olduk. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi tek umut olarak burayı görüyoruz. Şu anki yani ortadaki durum belli. Siyasi olsun veya ondan sonra ekonomik olsun bir çıkmaz da zaten. Tek yol Bağımsız Türkiye Partisi.
Ben Seyitleri çok seviyorum.
Çünkü peygamber soyu sevilmez mi? Onun için geldim ben.
Teşekkür ederiz.
Gençliğin umudu Hüseyin Başkan. Canımız feda ona. O var ya benim karizmatik, yakışıklı, dinamik ve ülkeyi ve dünyayı kurtaracak liderdir. Canımız, kanımız, malımız ona feda olsun. Bu davayı 21 yıldır devam ettiriyoruz. Daha Haydar Baş hocamın döneminden beri ve hiç durmadan kanımızın son damlasına kadar mücadele edeceğiz. Bağımsız Türkiye Partisi'ni iktidar edeceğiz. Buna dünya mecbur. Kainat mecbur. Başka çıkış yolu yok.
Kongremiz hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Hüseyin Baş'a güveniyoruz. Gençler olarak arkasındayız inşallah. İnşallah iktidara gelir inşallah.
Duygularımızı vallahi ben çok coşkulu gördüm. Beğendim yani. Vatandaş olarak böyle liderlere ihtiyacımız var. İnşallah memleketimiz için hayırlı olur.
Şimdi ben bir göreyim diye geldim. Umduğumdan fazla bir kalabalık gördüm. Anıl Çeçen Hoca da gelmiş. Arkadaşımdır o. Profesör Doktor Hukuk Fakültesi'nin. <laughs> Sonra onunla görüşürüm. Kolay gelsin diyorum.
Çok duygulandım, çok güzel. Yani anlamlı bizi hani Atatürk'ü çok seviyoruz. Hani bu milleti, ülkemizi tabii Atatürk. Yani bana hissettirdiği Hüseyin Bey'in babasını da dinledim az önce, ilk defa dinledim. Arkadaşı anlatıyor da hep de. Yani çok güzel bir adammış yani o düşüncesi, kalıplara sığmayışı. Yani sanki kendimi buldum böyle. Kendi düşüncemi, fikrimi. Yani bütün herkes kardeş, bu ülkeyi herkes birlikte hani savaşmış, Çanakkale'de kurtarmış. Yani hiç kimseyi ayrıştırmadan adam, kalıplara sokmadan yani çok güzel. Yani Atatürk'ün annesi de kapalıymış, namazını da kılıyormuş. Kongre çok, evet bu kadar beklemiyordum ben. Yani bu kadar kalabalık hiç beklemiyordum kongrede.
Dinliyorum. Gencim, 20-21 yaşına gireceğim bu sene. Bekliyorum bakalım hani kim daha iyi konuşacaksa oyumu ona vereceğim. Ben de ikna olmak için geldim aslında, hani ne diyorlar, görüşleri nasıl?
Geçerken gördüm ama konuşmaları çok hoşuma gitti benim, Atatürk'le ilgili duygularını anlatması. Ben de bir Atatürkçü olarak yani partili değilim ama dinlemek de hoşuma gitti zaten. Takdire şayan bir konuşma gerçekten. Tebrik ediyorum.
Mutluyum.
Yani mutluyuz.
Abi her şey Türkiye için, geleceğimiz için. İnşallah her şey istediğimiz gibi gönlümüzce olur. Hep birlikte tek yürek diyorum, devam diyorum abi.
Biz de çok mutluyuz. Gayet güzel bir kalabalık var. Hüseyin Başkan inşallah önümüzde başkan seçmek istiyoruz yani.
Hüseyin Başkan ileride reis göreceğiz inşallah. Çok mutluyuz, gururluyuz. Öyleyiz.
Hayırlara vesile olmasını diliyorum bu kongrenin. Çok güzel bir kongre. Gençlerle beraberiz, arkadaşlarımızla. Hayırlara vesile olsun diyorum.
Gençler bir format atmaya gelmişler. Biz de formatlara yardımcı olmaya geldik. Teşekkür ederim.
Hüseyin Başkan yani bizim geleceğe olan tek umudumuz. Başka bir umudumuz yok. Başka çıkış kapısı göremiyoruz. Biz gençlik olarak, Z kuşağı olarak başka hiçbir şey göremiyoruz. Bakıyorsun öbürüne, öbürü aynı. Öbürüne bakıyorsun, öbürü aynı. Hiçbirinin hiçbir şeyle haberi yok gibi. Kapitalizmi uygulayıp yürümeye devam ediyorlar. Bunun bir çıkış yolu yok. Buradaki çıkış yolu milli ekonomi modeli. Buradaki çıkış yolu Hüseyin Baş diyorum. Yani ayıkmalarını arzu ediyorum. Ayık Türk milleti, ayık.